Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün cevizli anne keki yapacağım tepside. Evvela cevizli anne keki için şöyle 3 adet yumurtamızı kırıyoruz evvela. Evet, 3 adet yumurtamı kırdım kaseme. Şu yumurta kabuklarını çöpe atayım geleyim. Yumurta kabuklarını çöpe attım geldim. Şimdi klasik su bardağı, şöyle normal klasik su bardağıyla ölçüsüyle 1 su bardağı dolusu tepeleme şeker, toz şeker. Şöyle göstereyim. 3 yumurtayla toz şekerimizi iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Evet, yumurta ile şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırptık. Şimdi bir su bardağından şöyle bir parmak eksik ayçiçek yağı döküyorum. Evet, ayçiçek yağını döktüm. Çırpmaya devam ediyorum. Şimdi yumurtamızı, şekerimizi, yağımızı çırptık güzelce. Bir su bardağı süt döküyoruz. Ve bir su bardağı daha alıyoruz süt. Şöyle bir su bardağı daha süt getirdim. Toplamda 2 su bardağı süt oldu. 2 su bardağı sütü döktük. Şimdi çırpmaya devam ediyorum. 2 su bardağı süt döktüm. 3 yumurta döktüm. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, yağ döktüm. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi elek getirdim ben. Elekle şöyle bir paket şekerli vanilin döküyorum. Eliyorum. Bunları siz de eleyin. Kekiniz çok güzel olur. Bir de kabartma tozu eliyorum. Şöyle ikisini eliyorum, kabartma tozuyla şekerli vanilyayı. Evet, kabartma tozuyla şekerli vanilyayı eledik. Çırpmaya devam ediyoruz.
Şimdi bir su bardağı un eliyorum. Öncelikle bir su bardağı unu bir eleyelim. Kıvamına bakacağız, koyuluğuna ve çırpalım. Şimdi ikinci su bardağı unu eliyorum. Bir su bardağı elemiştik. İkinci su bardağını eliyorum. Onu da çırpalım. İkinci su bardağı unu. Ve üçüncü su bardağı unu eliyorum. Toplamda 3 su bardağı oluyor. Üçüncü su bardağımızı da eliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi mutfakta ben tepsimi yağladım. Şimdi çırptığım kek hamurunu şöyle göstereyim. Tepsimize döküyoruz. Şöyle döktüm tepsiye. Spatula ile gördüğünüz gibi içinde hamur var daha. Spatula ile iyice sıyıracağım bunu. Evet. Kekimi iyice şu spatula ile sıyırdım. Şimdi kekime ceviz dökeceğim. Cevizli anne keki demiştik en başta. Şöyle ceviz kırdım ben. Şöyle kekimizin üzerine cevizi gezdiriyorum. Fırınımızı da önceden ısıtalım. Biraz da havuç rendeledim ben mutfakta. Şöyle havuç serpiştiriyorum kekimize. Tamamdır. Şimdi bunu 160 derece önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Evet, şimdi kekimizi 160 derece önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. Şöyle göstereyim pişmemiş halini.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şöyle. Evet, kekim pişti. Kekimi göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim. Çok da iyi kabardı. Bir de dilimleyip göstereceğim, soğusun.